Çünkü Kemalizmin vizyonu temelde sekülerleşmeden değil, rasyoneliteden, akılcılıktan, bilimden beslenir ki rasyonel olmak sol çizgide olmak demek değildir. Ayrıca seküler olmak da yine sol çizgide olmak demek değildir. Hatta sol ideolojilerin neredeyse çoğu Kemalizm vizyonuna göre fazla romantik kaçar. Mustafa Kemal bir asker, onun işi zaten pratikle, teoriyle değil. Manastır askeri idadisinden beri adamın hayatı pratikte ne yapacağı üzerine kurulmuş. Tamam, Atatürk'ün yapmış olduğu toprak reformu ekonomik olarak sol bir hareket gibi günümüzden okunabilir ancak toprak reformunun amacı topraklar herkese ait olsun, devleti ekonominin merkezine koyarak herkesi mülksüzleştirelim değildir. Feodalizmi yıkıp yerine yurttaş, özgür çiftçiler oluşturarak Türk çiftçilerine mülk sağlamak. Bakın burası çok önemli çünkü devlet mülk sağlıyor, mülksüzleştirmiyor. Oyunu baştan kuruyor. Feodal toprak ağalarının gücünü elinden alıp modern devleti en alt sınıftan itibaren inşa etmek, devleti Anadolu coğrafyasının her yerine götürebilmek. Amaç bu. Modern devlet inşa ediyorsun.